Ve en sevdikleri şey oyun oynamaktır. Aynı zamanda bir şeyleri ağızlarında çiğnemeyi de çok severler. Çiğnedikleri şeyin çorabınız, ayakkabınız, terliğiniz ya da sandalyeniz olduğu onlar için önemli değildir. Her şeyi çiğneyebilirler. Aç oldukları için değil, sadece dişlerini keskinleştirmek için. Köpekler aç oldukları zaman köpek mamalarını yerler, çoraplarınızı değil. Hoşça kal küçük köpek. Hoşça kal büyük köpek. İyi oyunlar.
iPhone'la çocuğunuzun en sevdiği karakterleri istediğiniz her yere götürün. Eğlenceye katılın ve en popüler uygulamamızda Tavşancık Harry, Tili Tık Tık, Ayıcık Bonnie ve bebeğiniz